Yabancı, Şahmeran, Öznur Yıldırım, Pegasus Yayınları. Sen cennetin varlığından gurur duy. Ben cehennemi istiyorum. Yağan kar şiddetini gitgide arttırıyor, koyu renk saçlarına tutunan kar tanelerinin sayısı çoğalıyordu. Konuşmadı, konuşmadım. Sessizlik. Aramızda her daim geçerli olan bir alfabeydi sessizlik. Ben de bu alfabeye bir kez daha boyun eğdim ve uzun, titreyen parmaklarımı avuçlarımın içine bastırdım. Elimi yanıma indirdiğimde avuçlarımda eriyen kar yere damladı. Rengi kan rengiydi. Rengi kaybın rengiydi. Rengi bir cinayetin rengiydi.